Bir öncelikle P K K kaynaklı, iki tara, ikinci taraf.
Tam onu o konuya gelecektim. Siz SETA'da bununla ilgili bir an, e, araştırma yaptınız. Almanya'daki FETÖ yapılanması raporu diye de bir rapor hazırladınız. O konuya gelelim. Yani bu kadar rahat yapılanması, medyada faaliyetlerini yürütebilmesi, işte e, Türkiye'den giden işte Diyanet'in imamlarına işte geçtiğimiz gün, aylarda yaşadığımız bir skandal daha var. Almanya'nın böyle skandal bir kararı daha var. İşte bunlar da çok etkili. Nasıl olmuş? Birkaç dakikamız var. Özetleyebilir misiniz bize o raporunuzu?
Şimdi <clears throat> e, biliyorsunuz Almanya'da öncelikle Türkiye karşıtı lobinin temelinde e, P K K e, var ve sol aşırı fraksiyonlardan Türkiye'den oraya kaçmış seksen sonrası insanlar ve bu insanlar e, genellikle de e, eğitimli oldukları için de Almanya'da siyasette, e, ondan sonra e, basın hayatında, akademide çok hızlı yükseldiler.
Daha eskiye dayanıyor. Hı hı.
Almanya'da bunları entegre etmek için çok hızlı davrandı. Özellikle de bunları seçti. Yani böyle bir süzgeç var. Siz muhafazakarsanız, dindarsanız Almanya'da hem medyaya, hem siyasete, hem akademiye girmenizin önünde engeller var. Kim geçiyor? Türkiye karşıtı olanlar bu süzgeçten geçiyorlar. Öncelikle bu şeyi bunlar kontrol ediyorlar. Yani Türkiye ile ilgili bakın, Türkiye'de gelip e, e, bu gazetelerin temsilcilerine bakın. Hep böyle insanlar. Yani e, P K K sempatizanı, neredeyse militanı e, ve gazeteciliği e, bu şeyin bir parçası olarak yapıyorlar diyelim. E, P K K'nın e, propagandasını yapmak için kullanıyorlar. Şimdi bütün bunlara son e, biliyorsunuz üç yıldır da e, FETÖ eklendi e, maalesef ve FETÖ'de çok ciddi bir yapılanması var Avrupa'da ve özellikle de Almanya bu merkez seçti kendisine çünkü orada çok ciddi bir Türk nüfus var.
Ve bu iki terör örgütü arasındaki organik bağları da biliyoruz. Bu konuda birbirlerine epey destek olduklarını.
Evet, organik bağlar Türkiye'de var. Almanya'da da Almanya'da da şu anda işbirliği yapmalarının önünde hiçbir engel yok.
Yok.
Çünkü ana e, yani düşmanımın düşmanı dostumdur diye bir biliyorsunuz meşhur e, şey vardır, ilke vardır. E, Bunların ortak düşmanı şu anda Türkiye. E, FETÖ'de özellikle sızmış durumda. Almanya'da çeşitli e, tabii P K K ve diğer onların destekçileri gibi değil ama e, lobi faaliyetleri vasıtasıyla ilişkiler kurmuş durumda. Yani e, kurmuş oldukları diyalog dernekleriyle Alman siyasetçilerle ilişkiler geliştirmiş durumdalar. Geçmişte onları Türkiye'ye getirdiler, gezdirdiler, yedirdiler, içirdiler. Özellikle gazetecilere yönelik yapmış oldukları faaliyetler, e, okullar kurdular ve bu okullar üzerinden Almanya'dan sübvansiyonlar aldılar. Ve bütün bu geldiğimiz noktada artık ikinci bir Türkiye karşıtı lobi ağırlık merkezi e, olarak da FETÖ ortaya çıktı. Ve maalesef Türkiye'yi önümüzdeki dönemde esas uğraştıracak meselelerden birisi de bu.
Evet.
Biz raporumuzda özellikle Almanya'daki bu FETÖ yapılanmasına, Almanya'nın bu FETÖ yapılanmasına karşı e, siyasi tavrı, politikaları neydi? on yedi yirmi beş Aralık'tan önce neydi? on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra ne olduğu, o çünkü ciddi bir kırılma noktası ve on yedi yirmi beş Aralık sonrasında biz Almanya'nın e, FETÖ'nün Türkiye'ye karşı kullanılabilecek, Almanya'daki çeşitli çevrelerin diyelim, e, bir manivela olarak, bir enstrüman olarak kullanabilecekleriyle ilgili bir e, kanaate vardıklarını ve ciddi olarak kucak açtıklarını, kullandıklarını görüyoruz. O yüzden de zaten e, FETÖ'nün ana e, e, diyelim FETÖ'de önde gelen şahıslar, savcılar, hakimler, e, orduda NATO ordusuna görev yapan subaylar, çeşitli diplomalılar hep Almanya'ya kaçtılar ve oradan sığınma talep ettiler ve bunlara bu sığınma talepleri de kabul edildi.
Evet.
E, maalesef e, durumun böyle bir iç açıcı olmayan durumu var e, ve efendim?
Çünkü çok kolaydı. Yani tercih sebebi olması e, anlaşılabilir sizin anlattıklarınızdan. Çok kolay çünkü bunları gerçekleştirebilmeleri.
Tabii yani e, tamamen bir enstrüman e, olarak e, bakıyor Almanya. Mesela Almanya'nın e, e, İç İstihbarat Örgütü'nün hazırlamış olduğu bir rapor var iki bin on dört yılında. Hı hı. Ve biliyorsunuz e, bu e, Ergenekon operasyonları sırasında e, Türkiye'de yapılan bu çeşitli e, şeylerden dolayı Almanya'daki sol kesimler çok ciddi rahatsız oldular. Hı hı. E, ve bir şey başlattılar. E, FETÖ aleyhinde çeşitli yayınlara başladılar. Gazetelerde çeşitli yayınlar çıktı, belgeseller çıktı. E, bunların ne olduğuyla alakalı. Ee, ve Almanya'da bir araştırma şeyleri kurulmaya başlandı ve bir eyalette, Baden-Württemberg eyaletinde bir e, komisyon e, da kuruldu. Bununla ilgili araştırma da yapıldı. Ana, Anayasayı Koruma Teşkilatı, yani İç İstihbarat Teşkilatı da bir rapor yayınladı. Bu raporun ana temel şeyi şu, tespiti şu. Fethullah Gülen e, demokratik sisteme, anayasal sisteme karşı çeşitli düşüncelere sahiptir. Anayasal sistemi yıkmaya yönelik e, çeşitli düşüncelere sahiptir. Fakat onun bu fikirlerini buradaki FETÖ mensupları e, hayata geçirmek üzere herhangi bir şey yapmıyorlar. O yüzden de bizim bu FETÖ'yü takibat altına almamıza gerek yok.
Yapmıyorlar.
Şimdi o kadar absürt bir tespit ki bu. Yani bir örgütün ana ideolojisini oluşturan e, başındaki ana şahısın yani demokratik sisteme e, aykırı fikirler taşıdığını ve savunduğunu söylüyorsunuz. Ama <laughs> onun etkisiyle kurulmuş olan, onun takipçilerinin kurmuş oldukları vakıfların, derneklerin, S T K'ların böyle bir e, gündemi olmadığını söylüyorsunuz. Bu tabii siyasi bir duruştu.
Evet.
Çünkü rapor iki bin on dörtte e, hazırlandı. Yani hemen on yedi yirmi beş Aralık sonrası hazırlandı. Ve burada böyle bir e, tavır var. Yani biz bunları kullanabiliriz ama, ama diğer tarafa bakıyorsunuz. Mesela Milli Görüş Hareketi Almanya'da e, çok otuz yıldır, otuz beş yıldır faaliyet gösteren bir harekettir ve hiç şiddete bulaşmamıştır. E, gayri yasal, gayrimeşru işlere bulaşmamıştır. Buna rağmen e, son on beş yıldır Milli Görüş Hareketi'nin ciddi bir şekilde baskı altında tutulduğunu, takibat altında tutulduğunu biliyoruz. Alman Anayasa Koruma Teşkilatı tarafından, yani iç istihbaratı tarafından. Hı hı. E, ve e, sudan sebeplerle. Şimdi bir tarafta böyle bir uygulama var, bir tarafta böyle bir uygulama var. Bu tabii bize şunu gösteriyor. Tamamen bir şey olarak, enstrüman olarak bakılıyor FETÖ'ye. on yedi yirmi beş Aralık sonrasında Türkiye üzerinde manevra olarak kullanılabileceği düşünülüyor. Ve bundan sonra da bu maalesef kullanılmaya devam edecek.
Devam edelim.
Çok dramatik gelişmeler olmadığı müddetçe ve bir kriz odağı haline, nasıl ki P K K ve onun sempatizanları bir kriz odağı ise FETÖ'de bir kriz odağı olarak e, Türk-Alman ilişkilerinde e, olmaya devam edecek diyelim.
Peki Enes Bayraklı, çok teşekkür ediyorum.